Mamografi yoğunlukları birbirine yakın olan kas, yağ ve memenin glandüler yapılarını ve memenin patolojik değişikliklerini incelemek amacıyla kullanılan yumuşak doku radyografisidir. E, mamografide düşük dozajlı X ışını, yüksek kontrastlı ve yüksek yoğunluklu filmler ve özel olarak dizayn edilmiş röntgen cihazları kullanılmaktadır. Meme kanserinde erken tanı prognozu etkileyen en önemli etkendir. Hastalığın erken evrede yakalanması ile tedavi başarısı ve yaşam oranı artmaktadır. Bu nedenle mamografi meme kanserinin erken teşhis edilmesinde e, önemli rol oynamaktadır. E, mamografiyi biz ne zaman kullanıyoruz? Bir meme kanseri e, tanısı amacıyla kullanıyoruz. Bir de yıllık rutin kontroller yapıyoruz. E, yıllık rutin kontrollerde kırk yaşından sonraki kadınlara senelik mamografi değerlendirmesi yapıyoruz. Tanı amaçlı yapılan mamografide ise hastanın e, bir şikayeti olması üzerine yapılan mamografik incelemeye bunu tanı amaçlı mamografi diyoruz. Meme, cilt, cilt altı yağlı doku, glandüler yapı, duktuslar ve aradaki bağ dokusu gibi aralarındaki kontrast farklılığı oldukça düşük olan yapılardan oluşmaktadır. Mamografi işleminde incelenen bölgenin düşük kontrast farklılığı olan yapılardan oluşması ve buna bağlı olarak da X ışınının absorpsiyon değerlerinin değerlerinin de birbirine çok yakın olması nedeniyle kontrast farkının iyi ortaya konulması ve rezolüsyonunun çok iyi olması gerekir. Meme muayenesinde saptanamayacak kadar küçük anormalliklerin belirlenebilmesi için radyografi düşük dozda çekilmelidir. Mamografide aslında önemli olan şey şu, e, hasta geldiğinde e, şikayeti olsun ya da olmasın hastaya rutinde iki planda görüntü alıyoruz. Kraniokaudal ve mediolateral oblik dediğimiz rutin iki şekilde e, görüntü alıyoruz. Bu işlemi yaparken mutlaka memeye kompresyon dediğimiz sıkıştırma işlemi uyguluyoruz ve hastayı doğru pozisyonluyoruz. Yani C C alacaksak ona uygun, M L O alacaksak ona uygun bir pozisyon veriyoruz. Mamografinin en önemli özelliği düşük kilovoltaj uygulaması. Çünkü dediğim gibi az önce de söylediğim gibi aralarındaki kontrast farklılığı oldukça düşük olduğu için bu meme yapılarının birbirinden ayırt edilmesi için düşük K V P uygulaması önemli. E, mamografinin ne gibi bir avantajı var? Mamografide şöyle bir durum söz konusu. Neden mamografi yapıyoruz? Mamografi meme kanseri öncülü olan mikrokalsifikasyon dediğimiz memedeki kalsiyum birikimlerini en iyi gösteren tetkik. Dolayısıyla biz bu lezyonları daha erken gördüğümüzde ve onların aslında iyi huylu bir şey olmadığını fark ettiğimizde bu hastaya erken tanı koyup bunların çıkarılmasını sağlayıp daha çok erken dönemde aslında hem tanı hem de tedavi şansı sunmuş oluyoruz hastamıza. Ee, sizin de bildiğiniz üzere iki tür mamografi cihazı var. Biri dijital, biri de klasik mamografi cihazı. Son zamanlarda rutinde dijital mamografi cihazlarını kullanmaktayız. Ee, Klasik mamografi cihazlarında X ışını tüpü, kompresyon sistemi ve kumanda masasından oluşuyorlar. Ee, burada kaset kullanıyoruz. Dijital mamografilerde ise bunların yerini e, dedektörler alıyor, kasetlerin yerini. Aslında az çok birbirine benzer görüntüler elde ediliyor. E, ancak dijital mamografinin tabii ki avantajları mevcut. E, mamografi cihazında dediğim gibi küçük kilovoltajla görüntülemeler yapıyoruz. E, küçük fokal spotlar kullanıyoruz ve kısa sürede görüntülemeyi tamamlıyoruz. Ee, istenilen yumuşak doku kontrastını sağlayabilmek için anotu molibdenden imal ediliyor mamografinin. Molibden anottan çıkan radyasyonun hemen hemen tamamı karakteristik radyasyon özelliğinde arkadaşlar. Tüpün penceresinde X ışını absorpsiyonunu minimuma, minimuma indirgemek için de berilyum filtre kullanıyoruz. Düşük enerjili ışınlar molibden ya da alüminyum filtreler kullanılarak filtre edilebiliyorlar. Ee, ve radyografik exposure süresini en iyi otomatik exposure sistemiyle belirliyoruz. Rutinde de otomatik exposure sistemleriyle görüntülemeler yapılmakta. Ee, az önce de bahsettiğim gibi kompresyon mamografik çekimde çok önemli. E, mamografik görüntü kalitesinin iyi olması için memenin yeterli oranda sıkıştırılması gerekiyor. Meme sıkıştırma plakası ile kaset tutucuya ya da işte dedektör arasında bastırılarak sıkıştırılıyor. E, kompresyonun amacı ne arkadaşlar? Kompresyon uygulanması meme dokusunun kalınlığını azaltıyor. Böylece hem doz hem de saçılan radyasyonu azaltıp görüntü keskinliğini arttırıyoruz bu şekilde. Obje reseptör mesafesinin kısalması yoluyla da geometrik bulanıklık azalmış oluyor. Yani memenin yapıların, meme yapılarının birbirinden ayrılmasını sağlayarak doku süperpozisyonları ortadan kaldırılmış oluyor. Expo- exposure süresince memeyi sabit tuttuğu için kompresyon harekete bağlı ulaş, oluşabilecek görüntü bulanıklığını da azaltmış oluyoruz. Uygun kompresyon plağı ve iyi kompresyon memenin nazikçe ve sıkıca öne doğru çekilmesiyle birlikte görüntülenen meme dokusu miktarının en üst düzeyde olmasını sağlıyor. Bunu ayak pedalıyla kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Ayak pedalıyla ne kadar sıkıştırdığımızı e, kontrol edebiliyoruz. Biliyorsunuz ki hastalar için en korkulan durumlardan bir tanesi de memenin sıkıştırılması. E, işlem öncesinde bunu mutlaka hastaya anlatıyoruz. İşte bu işlemi neden yaptığımızı, nasıl yapacağımızı, herhangi bir ağrı, acı hissettiğinde zaten aslında iş, e, memenin sıkıştırılmasını durduracağımızı mutlaka hastaya söylüyoruz. E, yetersiz meme kompresyonu E, zaten e, iyi bir kaliteli bir görüntü elde edilmemiş oluyor. Yani yetersiz meme kompresyonu yapıldığında aslında iyi bir mamografik görüntü elde etmemiş oluyoruz. Dolayısıyla kompresyon gerçekten mamografide en önemli e, basamaklardan bir tanesi. Tanısal amaçla ya da rutin kontrol amacıyla yaptığımız mamografide iki poz alıyoruz demiştim. Biri kraniokaudal pozisyonda mamografi, diğeri de mediolateral oblik pozisyonda mamografi.
E, kraniokaudal radyografide subareolar bölge dediğimiz meme başının hemen arka kısmını, memenin santral kısmını ve medial meme dokun-, dokusunu görüntüleme amacıyla C C grafiği çekiyoruz. Posteriorda pektoral kasın görüntülenmesi yeterli posterior meme dokusunun görüntülendiğini gösterir. Dolayısıyla aslında C C grafiği çektiğimizde pektoral kası göstermek önemlidir. Uygun pozisyonlama memenin arka dokularındaki lezyonların görülmesini sağlar. E, oblik filmle birlikte kullanıldığında meme içi le-, lezyonların lokalizasyonunu da kolaylaştırmış oluyoruz arkadaşlar. Pozisyonlama tekniklerini az sonra size arkadaşımız anlatacak. E, M L O grafide de aslında e, aksillayı değerlendirmek için e, kullandığımız bir görüntüleme. Mediolateral oblik pozisyonda tüm meme dokusunun görüntülendiği bir pozisyon. E, bu pozisyonda görüntüye mümkün olan en fazla dokunun alınabilmesi için pektoral kasın yeterli görüntülenebilmesi gerekmektedir. Uygun alınan bir M L O grafide pektoral kas yaklaşık meme başı düzeyine kadar üçgen şeklinde görüntülenmelidir. Derin ve yüzeyel meme dokuları birbirinden ayırt edilebilir. Ayrıca memede en sık karşılaşılan, e, kanser yerleşimi olan üst dış kadran ve aksiller kuyrukta diğer pozisyonlara göre M L O'da daha iyi görüntülenmiş olur. Memenin glandüler yapısı alt iç kesimden üst dış kesime doğru uzanır. M L O pozisyonda memenin uzun aksına dik açılı ışın verilmesini sağlarız. Böylece glandüler yapıların birbiri üzerine süperpozisyonunu engellemiş oluruz.
Mamografi düşük X ışını kullanarak memenin görüntülenme biçimidir. Bizim rutin olarak kırk yaşından sonra her kadının yılda bir kere mamografi çekilmesini öneriyoruz. Çünkü mamografi çekimi erken tanıda meme kanseri için çok önemlidir. Mamografide dört çeşit çekim yöntemimiz var. iki adet C C çekiyoruz sağ sol olmak üzere. iki adet M L O çekimimiz var. M L O çekimlerimizi kırk beş derece açılandırarak cihazımızı yapıyoruz. Hastanın memesi sıkıştırma plakasıyla sıkıştırılarak çekiliyor. C C grafide önemli olan hastada memenin üzerindeki pektoral kasın görünmesi önemli. M L O grafide ise hastanın aksiller kısmının kesinlikle görüntü alanına girmesi gerekiyor. Mamografide C C yöntem dediğimiz kraniokaudal, M L O ise mediolateral oblik olarak adlandırılıyor. Hasta hazırlığı için hastanın elinde onam formu olması bizim için çok önemli. Çünkü hastanın aile öyküsü var mı? Daha önce çekilmiş mamografi görüntüleri ya da herhangi geçirmiş bir memede cerrahi işlemler mutlaka sorgulamamız gereken sorulardan. Bu hasta onam formunu dolduk, doldurduktan sonra hastayı çekime alabiliriz, hazır olabilir. Bizim için yıl içerisinde çekilmiş herhangi bir mamografisi varsa dış merkezli olarak bunun için mamografisini çekmiyoruz. Yılda bir olması kesinlikle çok önemli.
Ekstra, ekstrem bir durum olmadığı sürece kesinlikle yıl içerisinde ikinci kez bir mamografi çekmiyoruz. Çünkü hasta radyasyon alıyor. Ne kadar düşük X ışını da olsa radyasyon alması memenin hassasiyeti için çok önemli. Bizim için onam formundaki hasta istem notu çok önemli. Hasta istem notuna göre gerekirse hastaya kontrastlı mamografi çekmemiz gerekebiliyor. Kontrastlı mamografi bilgisayarlı tomografide de kullanılan iyotlu kontrastlı madde kullanıyoruz. Ee, yine aynı bilgisayarlı tomografide olduğu gibi hastaya e, kontrastı damar yolundan veriyoruz. E, damar yolu işte verildikten sonra hastayı çekime alıyoruz. Hasta e, cihazımızın özelliğinden dolayı e, üç görüntü oluşturuyor kontrastlı olarak. E, bizim için burada kontrastlanan alan çok önemli. Görmek istediğimiz e, kitle ya da lezyon kontrastlanması çok önemli. Bu yüzden böyle bir yöntem kullanıyoruz. Sonuç olarak e, mamografide erken tanı için e, çekim çok önemlidir. E, kırk yaştan önce de çekilebilir. Aile öykümüz varsa ve e, herhangi bir hassasiyetimiz varsa meme ile ilgili mutlaka e, bir radyoloji birimine başvurmamız gerekiyor. Kesinlikle mamografi yılda bir kere rutin olarak hiçbir sıkıntımız olmasa bile çekilmemiz gerekiyor.